Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Pass sezonu sonlanıyor. Yeni sezon başlıyor dostlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz, bakın otuz beş saniye. Ben de canlı canlı sizinle birlikte yeni Brawl Pass sezonuna girmek istedim. Ve yeni Brawl Pass'i etkinleştireceğiz. Yeni karakter Surge'ü alacağız hemen birlikte ve deneyeceğiz. Bakalım yeni Brawl Pass sezonu neler olacak ya da işte bittiği zaman nasıl oluyor, nasıl alınıyor. Şimdi on dokuz saniye sonra bunu sizinle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Eğer sonraki sezonlarda da yine bu şekilde sizinle birlikte bu Brawl Pass açılımını yapmamı istiyorsanız videoya mutlaka bir tane like atmayı, bir de yorumlarınızda bana destek olmayı lütfen unutmayın dostlar. Son altı saniye, beş, gerçekten heyecanlı bir durum. Bak ekran bile böyle bir kırpıştı. bir saniye ve sezon bitti arkadaşlar. Şu anda evet, şu anki sezona geri dön. Şu anki sezona geri dönme. Yok, şöyle bir dakika tıkladım. Hah, tamam, evet abi. Şu anda gördüğünüz gibi yeni Brawl Pass sezonumuz aktif hale geldi. Şimdi bende bayağı beş yüz doksan sekiz taş var. Şunu bir etkinleştirelim. Hatta artı on kademe ile etkinleştireyim ya. Direkt şuradan etkinleştiriyorum. Çünkü zaten şey yapacağız. Surge alana kadar zaten taş harcayacağız. O yüzden iki yüz kırk dokuz elmas karşılığında bu bir üst paketini satın aldım. Ve evet, çok güzel bir <laughs> animasyon yapmışsın. Supercell, sen bu işi biliyorsun kanka. Şimdi kaçıncı seviyede? Gene otuzuncu seviyede olması lazım. Şöyle bir bakalım. Evet, otuzuncu seviye arkadaşlar. Şuradan elması basa basa gidebildiğimiz yere kadar gideceğim. Gidemediğim yerde biraz daha elmas satın almam gerekebilir. dört yüz jeton alıp bir sonraki kademeye geçmek ister misin? Evet, geçmek isterim kanka. Çünkü videodayım. <laughs> O yüzden. Siz böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bence çok gerek yok. Hani ben burada sizinle birlikte hem videoda Surge'ü görelim hem de Brawl Pass'i şöyle bir etkinleştirelim diye böyle bir şey yapıyorum. Yani normalde mantıklı bir şey değil abi. Ya zaten çünkü bunu kasıyorsun. Bu arada yirmi bir olduk. Bizim dokuz seviye daha var. Bir iki yüz yetmiş taş daha lazım yani. Şuradan bakayım paket maket bir şey var mı? Oo, Emz'in saf gümüş Emz kostümü gelmiş. Öyle bir şey olamaz lan. <laughs> İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Efe Maraşlı şu anda bu arada kanalımıza abone oldu. Siz de kanalı beğeniyorsanız dostlar mutlaka abone olup bildirimleri de açın. Şu ücretsizi bir ver bro. Şu Emz'i alacağım. Bak Emz'i alırım. En sevdiğim benim harbiden oyundaki en sevdiğim karakter Emz biliyorsunuz ve saf gümüş Emz'i aldım. Harika oldu bu. Şimdi şuradan bir kaç taş alayım? Bir üç yüz altmış elmas çekelim bakalım, yeter herhalde. Çektim. Bu arada pandemi sonrası beş aydan sonra bir tıraş oldum arkadaşlar. Saç sakal görmüşsünüzdür zaten ama bir saatler olsunuzu da alırım dostlar. Şimdi şuradan hemen devam ediyorum açmaya. yirmi ikinci seviyeye kadar gelmiştik. Aç abi. Aç aç. Oh ver. Bas paraları. Supercell. Supercell. Evet, bunu da aldım. Bunu da aldım. Ve Surge'e geldik arkadaşlar. Ulan kaç elmas gitti bilmiyorum ya. Bayağı bir elmasım gitti. beş yüz doksan sekiz vardı. Bir üç yüz altmış elmas daha aldım. sekiz yüz elli elmas falan gitti yani. dokuz yüz elmas gitti la. dokuz yüz elmas ne kadar? dokuz yüz elmas üç yüz elli lira falan harcamış oldum ama değer yani. Gerçekten bunu birlikte görelim. Şimdi hemen şunları bir alalım. Super Ranger Brock. Bak bu çok güzel.
Brock'un yani böyle çok beğendiğim bir kostümü yoktu. Super Ranger Brock bence çok güzel olmuş. Bunu beğendim. Şuradan devam ediyorum. Buradan bana bir şey vermeyecek. Çünkü zaten yani max hesap biliyorsunuz. Altın falan verecek. Hani buradan bir şey beklememek lazım. Şöyle burayı bir hızlıca açalım. Ver baba, ver kanka, ver bro. Ve gerçekten Surge'ü çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen şöyle hızlı bir şekilde açıyorum. Şu an saniye saniye ilk biz açtık ya. İlklerden biriyizdir öyle söyleyeyim. Ve normalde birde atıyorum videoyu. Bilmiyorum bu video bire yetişecek mi arkadaşlar? Çünkü şu an zaten saat on iki. on iki üç geçiyor yani öyle söyleyeyim. Eğer bire yetişmezse de ama hemen yani biraz biri geçe yetiştiririm diye tahmin ediyorum. Elimden geldiği kadar hızlı olmaya çalışacağım sizin için. Ulan bir de kaydı almayı unutmuşum düşünsene. Bu kadar yapıp yapıp üç yüz elli lirada para basıp kayıt almayı unutsam herhalde çıldırırım yani. Neyse şuradan devam. Ver bro. Abi şunları topluca açma olsa. Yani bizim gibi max olan hesapları da düşünüp Brawl Stars'da böyle bir hani kutuları direkt ver şeklinde bir şey verse güzel olabilir. Şunları açalım. Tamam şuradan taşı maşı ver kanka. Ver ver ver. Şunu da ver. Şunu da ver abi. Evet şunu da alalım. Alternatif ödülümüz büyük kutuymuş. Adam ki. Teşekkür ediyorum Supercell. Tamam buradan da bir tane ücretsiz savaş kutusu verdi bana. İyi onu da ver. Tamam geldik abi geldik. Geldik gençler, sabır. Evet hemen geldik. Şuradan tıklıyorum ve Surge'ümüzü alıyoruz arkadaşlar. İşte bu. Surge'de ne döndü be. Surge var ya sen harbiden kromatik savaşçıların kralısın kanka. İnanılmaz. Şimdi hemen şuradan bir Surge'ün şeyine bakmak istiyorum. Yerel savaşçılar bilmiyorum. Surge çıktı mı? Nerede Surge? Aha burada. Evet abi şu an on kupa. Şimdi hemen şuradan isterseniz bir hesaplaşmada girelim abi. Surge'le şuradan girdim ve hemen bir tane tek hesaplaşmaya bir girelim. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Hızlı bir şekilde bir deneyelim Surge'ü. İnanılmaz ya. Gerçekten yeni karakter güzel bence. Evet şöyle bir şey ve her ultisini kullandığında bir de rütbe atlıyor biliyorsunuz. Ama biraz yavaşmış bu arada. Bayağı bir yavaş hatta lan. Biraz değil bayağı bir yavaş. Ama vurduktan sonra sekiyor. Güzel. Şöyle vuralım hemen şuraya. Tamam şunu bir ver bana bro. Kralsın. Şurayı bir, bir, bir dakika bir dakika bot. Bot bir saniye bot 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 dur oğlum dur lan. Bot bu herhalde yani. Daha sıfır kupada herhalde yanıma gerçek oyuncu gelmemiştir. Gerçi olabilir ha. Herkes deniyor ya şu an çünkü. Herkes denediği için gerçek gelmiş olma ihtimali de var. Bir saniye reis bir saniye dur dur dur. Oğlum kaçamıyorum zaten bak çok yavaşım. Bak çok yavaşım yanıma gelme gelme.
Vur bir tane lan. Allah cezanı vermesin. Allah'tan ölmedim. Evet, ultiye bastım. Ve gördüğünüz gibi rütbemi atladım arkadaşlar. Şu an üç savaşçımız kaldı. Gayet güzel. Şunları da alalım. Kankalar neredesiniz? Beni zorlamayın. Gel. Şu ayıyı bir alalım. Bir dakika, şu ayıya bir vur. Bir tane daha vur ayıya. Ayıya bir tane daha. Adam ki. Tamam süper. Onu alamazsın. Şuna bir tane daha patlat kanka. Bir tane daha vurman lazım. İşte bu, tamam. Hemen şöyle bir son ultimi de kullandım. üç seviye oldum. İşte şu anda durdurulamaz Surge gidiyor abi. Nerede? Yukarıda. Kanka kaçma gel. Kanka seri gelirsen sevinirim. Tamam, ne yapıyorsun? Surge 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 falan diyor ya. Evet, şöyle bir daha havaya kalkayım dedim ama havaya kalkamadım. Ama güzeldi. Hemen şimdi bir tane daha gireceğim abi. on kupamızı aldık. Güzel oldu. Seri devam ki. Ama bu bildiğin robot yani. Zaten yani robot temasıyla geleceği söylenmişti. Ve güzel bir karakter olmuş gibi. Ama siz ne düşünüyorsunuz tabii bilmiyorum. Biraz deneyeceğiz. Denedikten sonra belli olacak. Yani mesela geçen sezon Gale vardı. Gale benim çok hoşuma gitmedi. Güzel karakter ama yani biraz daha böyle eğlenceli bir karakter olabilirdi. Bu da biraz yavaş olmuş gibime geldi ama. Tamam, oraya vur kanka. Aynen. Tamam, aldık. Hemen şöyle bir ultiyi kullandım. Tamam, bir tane ulti aldım en azından. Güzel. Şimdi biraz benim bir heal'lanmam lazım kanka. Şunu bir alayım. Tamam süper. Daryl sen bir, sen bir bana kendini salar mısın moruk? Bana kendini sal moruk. Oğlum nereye kaçtı ya? Neyse siz orada bir takılın. Tamam, ben şöyle bir tane daha şey yaptım. Bunu aldım, seni de aldım. İşte bu. İşte Surge gücü. Surge gücü. Şunu da alırım. Tamam süper. altı yüküm var. Bu sekiz bit biraz tehlikeli, bana geliyor. Bir saniye reis. Ben şunu bir alayım. Şurada mısın? Neredesin kanka? Gel kanka. Gel, öldün çık. Tamam, öldün herhalde değil mi? Aynen, sen de öldün. Tamam süpersin. Şimdi bir kere daha ultiye basınca ne oluyor? Şöyle şuna bir tane vurdum ve evet. Aa, bir tane daha gidiyormuş, pardon. Bir tane daha çıkıyormuş yukarı. Güzel. Güzel güzel. İyi vurduk. Tamam kaçaman. Kanka kaçaman. Boşuna zorlama beni. İkinci maçımızı da aldık. üç seviye gidiyor diye biliyordum. üç tane sanırım son rütbesi bu oluyor işte. yirmi kupa olduk. Hemen bir tane daha girelim. Surge değişik bir karakter olmuş. sekiz bit gibi. Hızı sekiz bit gibi. Vuruşları biraz hani böyle Jessie falan gibi biraz sekiyor falan. Ama yani yavaş olması e, biraz şey sıkıntı. Yani sekiz bit de mesela çok yavaş oluyor ya. Ben çok sevmiyorum. Tamam şuna bir vur. Şunu bir alalım. Reis tamam, sal kendini bana. Sal kendini kanka. Hiç zorlama beni.
Şöyle yapayım. Tamam. Şöyle yapayım. At ama atma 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 aman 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 aman. Bir tane daha bomba atsa ölüyordum lan. Oğlum bunlar da var ya çılgın çocuklar ya. Çılgınlar size. Sen şunu bir ye, şunu da bir ye, şunu da bir ye. Güzel, tamam. Şimdi ben şuradan bir ultiye basayım. Tamam, dört yük. Güzel. Gelin abi orta, ortada buluşalım kankalar, gel. Gel orada. Oo bak çok güzel oldu bu. Vurduktan sonra tam ikiye ayrılıyor bu arada atışı. Şöyle bir tane vuralım. Rosa kaçma kankam. Kankam kaçma benden. Benden kaçma. Tamam reis. Tamam güzel. İkiniz de ölür müsünüz acaba? Çok rica etsem. Sen de ölür müsün? Abi gitme, gitme. Hayır. Tamam çok da yaklaşma yani. O kadar da abartma. Rosa. Tamam ben bu ultiye basayım da gene. Çok da hafife alınmaz çünkü bu arkadaş. Gel lan buraya. Oğlum dur. Lan gazdan öleceğim. Lan dur. Allah cezanı vermesin. Gazdan ölüyordum ha. Harbi diyorum gidiyorduk. Gel. Gel vurma sakın. Şuradan bir tane daha vur. İşte bu. Bunu da aldık. Güzel. üçte üç gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Şuradan hemen sıralamaya bir bakalım arkadaşlar. Bakalım Surge'de kim ne durumda? Evet şu anda yirmi beşinci sıradayız arkadaşlar ve otuz kupayla. Ama dediğim gibi gerçekten ama güzel bir karakter. Gerçekten eğlenceli bir karaktere benziyor. Şöyle etrafını da bir göstereyim. Bunun kostümleri mostümleri artık ne var ne yok hepsini alacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer sonraki sezonlarda da yine aynı şekilde Brawl Pass'i alıp hemen böyle taşla karakteri açmamızı istiyorsanız dostlar mutlaka videoya bir tane de like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.